صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها، على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها. قام الليل لمولاه ضرا تشكو قدماه.
Muhterem kardeşlerim, kesimhanede kesilen kurbanlarımız eksi beş derecede bir gün dinlendikten sonra gördüğünüz gibi kasaphanede birer kilo kuşbaşı, birer kilo kıyma halinde vakumlanıyor. Daha sonra eksi otuzda şoklanıyor. Termokinli araçlarla Cilvegözü sınır kapısından Suriye'ye sevk ediliyor.
صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها، على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها.
Muhterem kardeşlerim, her gün günlük üretmiş olduğumuz elli bin adet ekmeği gördüğünüz gibi Kıyamder'imizin kamyonundan bu araçlara aktarıp buradan Suriye İdlib bölgesindeki kamplara ulaştırıyoruz. Aynı zamanda bu gördüğünüz soğuk e, hava depolu, yani donduruculu arabamızda da etlerimiz var. E, Hatay Reyhanlı'da kestiğimiz kurbanlarımızı birer kilo kıyma, birer kilo kuşbaşı halinde hazırlayıp İdlib kırsalındaki çadır kentleri, yetimhanelere, hasta evlerine bu hayırları ulaştırıyoruz. E, takriben yedi ay içerisinde e, Hatay Reyhanlı bölgesi dahil olmak üzere, muhacir kardeşlerimiz dahil olmak üzere İdlib bölgesine on dört ton e, et ulaştırdık. Allah'ımıza hamdolsun. Bu on dört ton et takriben yedi bin aileye, yani birer kilo kıyma, birer kilo kuşbaşı şeklinde yedi bin aileye bölgede sizlerin de destekleriyle Allah'ımıza hamdolsun ulaştırdık. Allah-u Teala Hazretleri bu hayırlarda her birerlerimizi daim eylesin. Hayırlarımızı makbul eylesin, ihlasa muvaffak eylesin. Daha nice nice hayırlara sizleri de bizleri de muvaffak eylesin. Kardeşlerim, bulunduğumuz bu bölge Rampa diye geçiyor. Yani tam sınırın Türkiye ile Suriye'nin arasında hem insani yardım hem de ticari malların e, aktarıldığı bölge. Yani bizim kendi tırlarımızdan, kamyonlarımızdan e, Suriye'nin tırlarına ve kamyonlarına bu yardımlar e, aktarıldıktan sonra buradan Suriye'den geçiş yapıp kamplardaki insanlara etlerimizi, ekmeklerimizi ve diğer insani yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Allah mübarek eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها. قام الليل لمولاه ضرا تشكو قدماه عرج السبع
Muhterem kardeşlerim, şu an Suriye'nin İdlib bölgesinde Killi'de çadır kentlerin olduğu bölgedeyiz. İnşallah bu çadır kentlerde Kıyamder Ekmek Fırınımızda ürettiğimiz ekmeklerimizi yine Reyhanlı'da kesimlerini yapıp birer kilo kuşbaşı ve birer kilo kıyma haline getirdiğimiz et paketlerimizi çadırlardaki e, karındaşlarımıza sizin hayırlarınızı inşallah ulaştıracağız. Allah hayır sahiplerinin hayırlarını makbul eylesin. Allah mübarek eylesin.
رأيها خير الخلق تعداها.
Fadal. Fadal. Hadi.
صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها.
Fadal. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
بعد السدرة قد سارا ورأى الحق وأنوارا وقف الروح وما
İş imkanının, istihdamın olmadığı milyonlarca insanın belki günlük yevmiyeci olarak eğer bir hayır sahiplerinin yaptırdığı bir inşaat varsa orada inşaat işçisi olarak çalışacaklar. Tarla varsa tarlaca gündelikçi işçi olarak çalışacaklar. Ee, başlarında babaları dahi olsa e, bu bölgede hayata tutunmak gerçekten çok zor. E, hele ki şu kış şartlarında e, soğuk ortamda bu çadırların içerisinde hayata tutunmak uzun yıllardan beri, hele ki bu çadırların içerisinde bir hayatı yaşama mecburiyeti içinde olmak çok zor. O yüzden bu zorluk içindeki kardeşlerimizi unutmadığınız için onlar adına sizlere teşekkür ederiz. Tafadhal. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kardeşlerim, bu gördüğünüz coğrafyanın e, çamurlarının üstünde kurulmuş çadırlarda Esed zulmünden, Esed'in hem din hem ve dünya cihetinden e, yapmış olduğu zulümden bu coğrafyaya gelen kardeşlerimiz bu çamurlu topraklar üzerlerinde hem namuslarını hem canlarını hem de imanlarını muhafaza edebilmenin mücadelesini vermekteler. Bu mücadele aynı zamanda bir iman mücadelesidir. İslam mücadelesidir. İnandıkları değerlere sahip çıkabilmenin mücadelesidir. Allahu Teala Hazretleri bu mücadelede, bu coğrafyadaki hak ehli olan kardeşlerimizi muvaffak eylesin, muzaffer eylesin. Ehli şirkin, ehli küfrün, ehli dalaletin, ehli nifakın ve ehli bidatin şerrinden bu coğrafya insanlarını Allah'ım korusun, muhafaza eylesin. Bir husus da çok önemli. Göğsümüzün üstünde taşıdığımız şu mübarek sancağımız, bayrağımızın dalgalandığı her noktanın altında biz inanıyoruz ki adalet var, zulüm yok. Allah-u Teala Hazretleri bu bayrağa inanan, bu bayrağın temsil ettiği manaya inananları da yeryüzünün bütün coğrafyalarında hakim eylesin. Onları muvaffak eylesin. Bayrağımızı ila yevmil kıyame İslam sancağı ve bayrağı olarak dalgalandırabilmeyi her birerlerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Ma'asselam. Faddal. Evet. Bu kardeşlerimizin yüzlerini güldürenleri, bu yavruların, bu ailelerin yüzlerini güldürenleri Allah'ım dünya ahiret güldürsün. Bu hizmeti bir güne mahsus değil, her gün devam ettiren Kıyamder ailesi ve bu Kıyamder ailesini destekleyen bütün hayır sahiplerinin Allah bu yavrularımız gibi yüzlerini güldürsün. Allah memleketimize de böyle bir mazlumiyet, böyle bir mağduriyet yaşatmasın. Bütün mazlumların hamisi olabilmeyi, abisi olabilmeyi, kardeşi olabilmeyi her daim Allah bize de nasip eylesin. Ecdadımızın on bir asır İslam ümmetinin sancağını taşıyan ecdadımızın onlara yakışan torunları olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Dünyada iman sahibi, insaf sahibi ve vicdan sahibi bütün ümmet bilir ki vefalı Türk'ün maziden atiye olmadığı bir asır, olmadığı bir dönem yok. Asırlarca mazlum coğrafyaların zulme uğramış bütün top, toplulukların hamiliğini yapan bu aziz millet bugün Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Myanmar'da, Arakan'da, ümit ediyoruz en yakın zamanda Türkistan'da ve dünyanın bütün mazlum coğrafyalarında tarihin ona yüklemiş olduğu mesuliyeti yeniden taşıyacak. Yeniden tarihin yüklemiş olduğu o en yüce mesuliyeti Allah'ın izniyle yeniden ifa edecek. Kardeşler, bu gördüğünüz ümmetin oğlanları ve kızları, bu mazlumiyet inşallah Türkiye'nin eliyle bitecek, Türkiye'nin destekleriyle bitecek, Türkiye'nin mücadelesiyle bitecek. Bu mübarek sancak nereye giderse oraya adalet gider, insaniyet gider. Çünkü bu mübarek sancağın altında yaşayanlar bilirler ki bu sancağın sahipleri zalim değildir. Bu sancağı tutan eller zalim değildir. Mazlum neredeyse bu sancak oradadır Allah'ın izniyle. Ayağında bir terlik, biri çıplak. Suriye'nin güzelleri, savaşın masumları. Maşmuk. İsmi? Nadir. Nadir maşallah. Nadir yavrumuz. Kardeşlerim, işte ümmete emanet olan aslında bu coğrafyanın bu mazlumları, bu evlatları, bu masumları.
Sallallahu ala Taha خير الخلق وأحلاها، على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها. قام الليل لمولاه ضرا تشكو قدماه، عرج السبع فأعطاه خير صلاة صلاها. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها، على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها.
Arkadaşlar şu an e, İz kampındayız. Yani Türkçe İzzet manasına gelen e, İdlib'in Kinli bölgesinin alt taraflarında İz kampındayız.
ورأى الخلد وما فيها، وكذا النار وصاليها، وكذا السدرة رائيها، خير الخلق تعداها.
Yine birer kilo kuşbaşı ve birer kilo kıyma ile beraber ekmeklerimizi yavrularımıza sizin adınıza ulaştırıyoruz.
صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها، على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها. بعد السدرة قد سارا، ورأى الحق وأنوارا، وقف الروح وما سارا، اذهب وحدك يا طه.
Tamam. Tamam. Ma'asselam. Selamun aleyküm. Bismillah.
صلى الله على طه خير.
Nasılsın kefehal? Allahu Teala Hazretleri, Ya Rabbi, İslam'ı ve ehlini aziz, küfrü ve ehlini zelil eyle. Başta Suriye'de şu topraklardaki mazlum kardeşlerimizi, Mescid-i Aksa'mızı, Kudüs-ü Şerif'imizi, Irak coğrafyasını, Myanmar coğrafyasını ve özellikle ulaşamadığımız, haber almakta bile zorlandığımız Doğu Türkistan'ımızı her türlü zalimin zulmünden halas eyle. Ümmet kardeşliğimizi her geçen gün daha da pekiştir. Bize ümmet şuuru ihsan eyle. Nerede bir mazlum varsa o mazlumlar için azimle mücadele eden kulların arasına bizleri dahil eyle. Aile fi fadal fil beyt. Ekmek alayım abi. Heh. Bir tane et alayım. Fadal. Canım. Maşallah.
Kardeşlerim, şu kış şartlarında sıcacık kombili evlerimizde bile yavrularımıza zor sahip çıkarken, buyur kardeşim. Allah. Derviş maşallah. Gördüğünüz gibi kış şartlarında bu kardeşlerimiz ayaklarında kiminin terlik, kiminin ayakkabı ya var ya yok. Bu mazlumları unutmayanları, onların yüzünü güldürenlere Allahu Teala Hazretleri dünya ahiret yüzünüzü güldürsün. Ben teşekkür ederim kardeşim. Kefel hal? Nasılsın? Nasılsın? Keyfel hal? Elhamdülillah. İyiyim. <laughs> Elhamdülillah. Canım, canım benim. Buyur kardeşim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Muhterem kardeşlerim, şu an Suriye İdlib kırsalında Vadil Azib kampındayız. Burada toplamda dört yüz ailemiz var. Ee, şu gördüğünüz paketlerin içerisinde birer kilo kıyma, birer kilo da kuşbaşı olarak e, Hatay Reyhan'da kesilmiş olan kurbanlarımızın etleri var. Şu an sizin emanetlerinizi Vadil Azib'teki dört yüz ailenin yaşadığı kampa kardeşlerimize teslim ediyoruz. Allah-u Teala Hazretleri bütün hayır sahiplerinin hayırlarını kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillah.
خير الخلق وأحلاها على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها ورأى الخلد وما فيها وكذا النار وصاليها وكذا السدرة رائيها خير الخلق تعداها.
Bismillahirrahmanirrahim.
صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها. بعد السدرة قد سارا ورأى الحق وأنوارا وقف الروح وما سارا اذهب وحدك يا طه. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها. قام الليل لمولاه ضرا تشكو قدماه، عرج السبع فأعطاه خير صلاة صلاها. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها على الكرار أبي الكرماء.
Kıyamder Serkan Tuncer Başkanımız, aynı zamanda Hane Hizmet ekibinden Furkan Kandemir hocamız, Darüsselam kampındaki çocukları ellerindeki şekerleri, çikolataları, bisküvileri dağıtarak sevindiriyorlar. Allah bu yavruları sevindirenleri dünya ahiret sevindirsin. Muhterem kardeşlerim, şu an e, İdlib kırsalında bir çadır kentteyiz. Darüsselam kampındayız. Toplamda bu bölgede e, bu çadır kentte yüz seksen iki aile yaşıyor. E, sizlerin kurban emanetlerini birer kilo kuşbaşı, birer kilo kıyma halinde e, bu yavrularımıza sizin hayrınız olarak ulaştırdık. Şu an dağıtım devam ediyor. Allah hayır sahiplerinin hayırlarını kabul eylesin. Bu mazlumların sofrasında bu akşam bu etlerin piştiğini, e, bu mazlumların kursağından geçtiğini Allah nasip eylesin. E, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bu yavrular ümmetin emanetidir. Bu ümmete Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emanetidir. Allah-u Teala Hazretleri bu emanetlere sahip çıkanların sayısını müjdat eylesin. Bunların mesuliyetiyle yarın mahşere çıkmaktan da bizleri korusun, muhafaza eylesin. Hepinize buradaki aileler adına teşekkür ediyorum. Darüsselam kampından bütün Kıyamder ailesine selam ederim. Allah'a emanet olun.
شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب
شكرا يا ربي، شكرا هديت قلبي، شكرا نورت دربي، شكرا شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب،
يا منزل القرآن.
Bugünkü dağıtımımızda Kıyamder Başkan Yardımcımız Serkan Tuncer kardeşimiz bizle beraber hem haftalık nöbet için Hatay Reyhanlı'ya geldi. Aynı zamanda bu haftaki insani yardım dağıtımlarında bize eşlik edecek. Allah hayrınızı kabul eylesin, makbul eylesin. Bu küçük yavruları inşallah bu gece sofralarında anneleri bu etleri sizin hayrınız olarak ikram edecek inşallah. Küçük kardeşlerim şu an e, İdlib'de, İdlib kırsalında Esselam kampındayız. E, bu kampta yüz seksen, yüz seksen iki ailemiz var. Hatay Reyhan'da kesilen kurban etlerimizi ailelere birer kilo kıyma ve birer kilo kuşbaşı şeklinde dağıtıyoruz. Allah hayrınızı kabul eylesin, makbul eylesin.
السلام وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم، شكرا يا رب،
Bu mazlum coğrafyanın insanlarına bu hayırları ulaştıranları Allah-u Teala Hazretleri burada yaşanan bu duruma düşmekten korusun, muhafaza eylesin.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب،
شكرا يا رب،
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب،
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
نور يا ربي دربي، واستر يا ربي.